Merhaba arkadaşlar, bugün videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Biliyorsunuz, söylememe gerek yok. O yüzden hızla videomuza geçelim. Şu an bu kız burada görünmeyeceğini mi sanıyor? Burada kaç kişi var? Bu kız ne yapıyor? Kafasını kırmaya <laughs> herhalde. Aha, al sonunda yaptın ya. İçeri moda girilmiyor. Şu an hileci gibi. Sokuştur, iyice sokuştur. Ay. Ama katil oynamıyor. Kız orada hareket duruyor ya. Bir içeri girip bakar insan. Hadi bakalım, ben katil izliyorum. Ama katil hiç kimseyi öldüremeyecek gibi. Ben o yüzden katili geçiyorum. Ben bu kızı da izledim. Ne yapalım? O zamana kadar da sohbet edelim. Arkadaşlar günün sorusunu soruyorum. Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz ve peki Brawl Stars'ta arkadaşlar yeni gelen karakter A Sütü. Şu an ekranda göstermiyorum. A Sütü, B'nin kimin olduğunu bilmiyorum. Onu bilmiyorum. Onu o yüzden söylemeyeceğim. Yeni gelen bir karakter var. Oyunda peki kaç tane karakter vardır ve yeni gelen karakter hangisidir? A Sütü, B <laughs> B Albay Ruffs, C D yeni gelen karakter işte, onu da bilmiyorum. Bunun sorusu bu. Bir de kaçıncı okula gidiyorsunuz? 4 mü, 5 mi, 6 mı, 7 mi? Arkadaşlar üniversitede mi okuyorsunuz? Üniversitede okuyanlar yazsın yoruma. Hadi bakalım, günün sorusunu sorduk. O zaman direkt bir masum olarak başlayalım. Innocent olacağımı biliyorum. Çünkü oyuna girdiğimizde katil olma şansı, murder olma şansı, bakın katil olma murder diyor, murderer. Şansın şu an şey yazıyor. %5'te. Hop. Ay. Kurtulduk en azından birkaç kişinin arasından. Çünkü ben ana. Ne oluyor şu an? Daha bir oyun oynuyorduk ya. Daha yeni oyuna girmiştim ya. Arkadaşlar. Niye çabuk bitti? Eşeref mi vurdu? Ya bu nasıl bir kısa oyundur? Hayatımda en gördüğüm kısa oyun valla.
Oyunun sesi çok geliyor. Oyunun sesini kısmayı unuttum. Zaten kısıkmış bu. Oyunun sesi bana çok geliyor. Size herhalde gelmiyor. Aa, kaçın. Ben herkesten kaçıyorum bu oyunda. Sağ sol güvenliğim yok. Sağ sol her tarafa kaçıyorum. Sağ sol yardır da yardır, pardır da pardır yapıyorum. Oğlum ilk beni öldürmeyin katilsiniz ya. Erkek olan bana gelsin. Katil olan gelmesin ama erkek olan gelsin. Eskiden bilmiyordum, aslan <laughs> olan gelsin diyordum. Aslan olan ne ya? Aslan ne demek? Bir kere aslan hayvan ismi. Bana gelmiyorlar değil mi? Aynen ben de değiller. Allah! Allah kaç. Katil katil. Aha bakın. Ben bir karar tuttum. Bak şu kız katil. Hop. Ama kimse yok ki. Abi kişi var. O katil mi ya? Katilse. Aha bak bir kişi. Bak bir kişi öldü. Allah! Aa bak. Katile denk geldik. Oğlum kaçın. Katili gördüm. Katil burada. Katil bizim okulda arkadaşlar. Hadi bakalım. Katil acaba kovalıyor mu? Abi katil nerede? Katil arıyorum. Gel kız. Katil arıyorum ben. Katil yok. Vallahi katil yok. Hadi katili aramanın peşine. Uf. O şerif. Şerif. Allah zıpladım. Ya abi. Birazcık da yürüyebilseydim yapardım abi. Son bir kişi kaldı zaten. Bunu da yaparız artık, ben ne diyeyim. Abi çık çık. Diğer kişi saklanıyor. Daha doğrusu geziyor. Gel gel sen de gel de öl de maç bitsin hadi. Gel gel oraya. Gel maç.
Sen bekle anca ya. İkinizden birisi ölecek. Ya katil ya şerif. Ama şerif öldürdü. Ama bir şey diyebilir miyim? Arkadaşlar. Bunların dibindeyken katil onu öldüremedi. Ben onun bayağı bir uzağındayken o beni nasıl öldürdü? Bazen oyunlara hacker geliyor. Mesela ben bir gün prolarla vs atıyorduk. Dur, daha doğrusu vs değil. O zaman bak ben bir silah koruyordum. Orada silahın başında bekliyordum. Şerif'i görüp onu öldürdüm öncelikle. Silahın başında bekliyordum. Bir azıcık yürüdüm yürüdüm. Arkama baktım, silah yok. Ondan sonra havada uçan birisini gösterdi. Gösterdi beni vurduğunda oyun. Ben de dedim ki oyunda hileci var. Abi hileciyseniz o oyuna girmeyin, tamam. Sadece Murder Mystery hariç diğer oyunların hepsine. Sadece katla Murder Mystery'e girmeyin yeter bana ya. Şu an hackerlara söylüyorum. Hacker bilgisayar virüsü bulaştıran modu yüklediyseniz size sesleniyorum. Bu videoyu izliyorsunuz da size selam olsun hackerlar. Ama şimdi bakalım kim katilmiş, kim katmış. Ben bunlardan korkuyorum ya. Salın beni sadece. Başka bir şey istemiyorum. Bu ölü mü? Aha bak. İki taraftan da sokuşturdular. Geliyor. Vallahi geliyor. Allah! <laughs> Hayır. Hah, tamam. Oğlum hanginiz katil ya? Allah! Kaç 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 kaç. Sağ sol. Sağ sollu. Ne yapmaya çalışıyorsunuz orada? Allah! Geldi katil dibimize. Geldi katil bizim de. Tam dizimizin dibinde şu an. Aku, aku <laughs> bebeğe döndüm iyice. Arkanda mı? Allah! Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tık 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 tık. Allah! Allah! Ani fren yaptı bana. Ani fren yaptı bana. Öldürmek için fırsat arıyor bak. Ay. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar hadi bakın. Şöyle kaç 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 abi. Sağlı sollu kim katil? Aha. Gir bakalım. Ya abi klonlar ama. Ya keşke klonlamasaydık abi. Ben acaba klonlanır mı çocuk ya? Ölü var ya. <laughs> Saymadı oyun. Kabul etmedi. Kill varken klon da olmaz. <laughs> Ben bunu kendim çalıştırıp kendim içine girmeyi biliyorum arkadaşlar. Çalıştırmazsa çalıştırmasın. Arkadaşlar hadi bakalım. Beni kullanabilir mi? Birisi beni kullanmayabilir mi? <gasps> Ya. Selam. <laughs> Çocuk korkudan kaçıyor ya. Oğlum bak beni kullanma. Adamsın ya. Var ya adamsın. Ama inşallah ölmem bak. Ölürsem rezil edersin beni. Abi bismillahirrahmanirrahim. Oha! Merhaba klonum, ne yapıyorsun? Şu katil olmasın. Aa, sen de mi kullanıyor? Ama kardeşim klonlanmıyor ki. Klonlanmıyor. Kardeşim üzgünüm ama klonlanmıyor. Ben klonlandım ya. Kardeşim nasılsın BirAcemi? <laughs> Sen de git abi. BirAcemi, BirAcemi, BirAcemi tepeme çıkma. Abi ben ne yaparsam onu mu yapıyor? Ama merdivenden bir daha tırman. <laughs> Neyse biz gidelim. BirAcemi kendini takılsın. Oha! Aha! Katili gördüm abi. <laughs> Bu keriz katil ya. Bu katil keriz abi. Vallahi kerizin teki ya. Süre bitti. <gasps> Süre bitti. Geç, geçini, geçini. Buydu değil mi arkadaşlar katil? Bu değil herhalde. Bu mu ya? Allah! Geliyor kaç anneciğim. Aa, kaçmaya gerek yok. Ya sen de korkan senin gibi olsun. Nerede? Allah! Allah! Son saniye kala olmayalım. Son saniye kala olmayalım. Bu muydu ya acaba katil? Neyse arkadaşlar bir katile bakalım, öyle videomuzu bitireceğiz.
Kafamı da çarpıp duruyorum orada. Aynen. Katil aynısı mı? Aynen buymuş. Buydu. Arkadaşlar dur şöyle güzel bir yer arayalım kendimi bitirmek için. Şöyle. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.